Herkese merhabalar, günaydın. Sesim biraz düşük çünkü daha yeni uyandım. Bu ara biraz geç uyanıyorum. Sebebini bilmiyorum. Bilmiyorum sizde de mi öyle. Bugün video çekmeye niyetliyim. Bakım videosu gelecek demiştim. Hepiniz de çok istemiştiniz ve bir maske seçmiştiniz. Onu da uygulayacağız. Bakalım İnşallah çekebilirim. Enerjim yerine gelir. Şimdi bir yüzümü yıkamam gerekiyor. Bir kendime geleyim. Saçlarımı toplayayım. Tatlışımı takayım. Ön saçlarımız ıslanmasın. Ya bunu çok seviyorum ya. Çok tatlı değil mi? Minnoş minnoş. Biliyorsunuz benim cihazım bu. Kullanmadan yapamıyorum. İnanılmaz da iyi geliyor. Biraz daha. Bu ara bakımlarımı biraz azaltmıştım. Bu video e, o ağzıma durdu. Evet. Niye ağzımda köpük varken konuşmaya çalışıyorum ki? Bu ara bakımlarımı da çok ihmal ediyorum. Bu video biraz kendime getirebilir beni. Bilmiyorum. Üstümde bir uyuşukluk var, bir mayışıklık var, bir uyku halim var. Umarım geçer, düzelir. Umut ediyorum. Tabii ben yine gözenek sıkılaştırıcıyı kullanacağım sabah. Akşam C vitamini kullanıyorum çünkü şu ara. Şöyle. Zaten şey yapacağımız için e, maske falan. Bugün biraz yüzümüzü, elimizi, ayağımızı da yapalım diyorum. Toparlayacak. Evet, bu arada size demiştim ya ben tedavisi yapıyorum bu Beneson ürünüyle alakalı diye bir önceki videomda vardı. Düştü onlar gördüğünüz gibi.
Ve rengi de açılmaya başladı. Yani iz kalmamasını sağlamaya çalışıyorum. Bunun için de göstereyim size içinden çıkan kantron yağını. Üzerine de ben yine kendim ek olarak şunu Silconex jel var. Bu iz bırakmayacak jeller. Onu kullanıyorum. İyi gibi biraz daha gerekiyor. üç ayla bir sene, işte altı ayla bir sene mi dediler. Arası değişiyormuş bu iz geçme olayı. Vücudun ay vücudun kendisiyle alakalıymış yani. Bakalım inşallah geçer. Şu an biraz azaldı ama hiç kalmamasını istiyorum ben. Yoksa ne anlamı var? Gerçi o kahverengi kahverengi görüntü gitti. Ufak küçük de olsa beni rahatsız ediyordu ama hiç kalmasa daha mutlu olurum. Şu an mesela bak kameradan görünmüyor çok. Önceden o kahverengi nokta görünüyordu. Bu da güzel bir gelişme tabii ki. Bunları da sürüyoruz her gün. Hatta bol bol sürüyorum ben. Sabah, öğlen, akşam günde en az üç kere sürmek gerekiyor çünkü. Evet, şimdi bir şeyler yiyelim. Şu saçım. Şunları da çıkartalım. Güzel, fena değil. Ya şu dudağım hep soluk benim. Onun için bir şey yapmam lazım. Kimisi diyor ki o renklendirici hiç bulaşma. Güzel bir şey değil. Ama ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten rengi yok yani ve bu beni rahatsız ediyor. Çünkü soluk gösteriyor. Biraz böyle ısırayım mı? Biraz canlı olabilir yani. Bak canlı oldum, biraz daha güzel duruyor. Ama ben sürekli dudağımı ısıracağım. Neyse. Bunu bir konuşuruz. Bakın kızım beni nerede bekliyor? Biliyorum çünkü başıma gelecek. Yemek istiyor. Sabah uyanıyor. Beni sevdiriyor böyle kendini, pardon. Beni böyle bir selamlıyor. Sonra yok ortada. Nerede? Küçük buzdolabının üstünde yemek istiyor. Böyle bir alışkanlık yok. Çirkin. Ney ney ney? Vereceğim, bekle, tamam. Dün söylemesi ayıp hamburger yapmıştım. Şimdi onun bulaşıklarını bir toplayayım ben. Ondan sonra ufak bir kahvaltı yapalım. Hiç iştahım yok. Ay şu akmasın. Önemli bu çünkü elektronik olunca tırsıyor. Suyu kaçıyor falan ama temizlemeden de olmuyor yani. Hiç iştahım yok. Ne yapalım ne edelim hiç bilmiyorum. Düşüneceğiz. Ama sağlıklı beslenmeye çok dikkat ediyorum. Elimden geldiğince. Spor da yapıyordum hatırlıyorsanız. Yapıyordum diyorum çünkü bayağı bir ara verdim. Onu da bir toparlamam gerek. İyice tembelleştim ben ya. Bu hiç güzel değil. Uyku düzenlerim de değişti çünkü. Ve hiç hoş değil. Ay çat çut sesler.
Bu tembellik hiç hoşuma gitmiyor. Bu plansızlık hiç hoşuma gitmiyor. Ne güzel sabah erken kalkıyordum. Sporumu yapıyordum. Kahvaltımı yapıyordum. Kendime vakit ayırıyordum. Şimdi biraz daha fazla uyuyorum ve sporum da yok. Kendimi de biraz ihmal ettim. Hani bakım vesaire olarak da. Ne oluyor anlamıyorum. Toparlanacağım. Yapacağım yakın zamanda. Ay. Ben bir kahvaltı hazırlayayım geleyim. Evet, iştahım olmadığı için böyle minimal bir kahvaltı hazırladım kendime. Ekmeksiz tüketeceğim bunları. Şu salamı tabii ki Lady'ye vereceğim. Böyle yiyeceğim, bol su içeceğim. Biraz kendime geleyim, kahve falan içeyim, bakıma başlarız, olur mu? Daha erken. Lütfen. Evet, kahvaltımı yaptım. Şimdi bir kahve içeceğim. Güne başlayacağız. Ufak ufak bir enerji depolayacağız. Sonra da bakımımızı yapmaya başlarız. Gün bizim. Akşam bir yemek yapacağım. O ayrı. Onu artık akşama zaten. Kaşlarımızı bir alırız. Elden geçiririz. Bu arada ben yeni ustura deniyorum. İlk kez korkuyordum ustura kullanmaktan. Hani kaş usturası. Bıçağım artık usturası mı ne deniyorsa. Çoğaltır veya işte fazla çıkartır, gür çıkartır vesaire diye ışığım çok kötü bu arada. Ha, şöyle daha iyi sanki. Ama çok okudum. Yorumlara falan da baktım. Kullananları da izledim falan YouTube'dan da. Diyorlar ki işte kökü olmayan bir şeyi çıkartamaz sonuçta. Hani kaş çoğaltmasını bekliyorsanız hiç umut etmeyin. Hani bu azalan az olanlar için söylüyor. Umut etmeyin, serum falan kullanmanız gerekiyor. Bu kaş usturaları diyor kaşa özel, ince tüylere özel bir bıçak olduğu için herhangi bir çoğaltma yapmıyor diyor. Zaten diyor hani bu bıçak çıkıyor gibi, jilet çıkıyor gibi etki de diyor. Hani çok kremler, bakımlar zaten kullandığımız için yüzümüze yapmıyor diyor. Hani tüy devam ediyor aynı şekilde diyor. Ben bir tane denedim daha ve hakikaten de yaklaşık bir hafta olmak üzere çıkmadı daha. Ha, sonrası devamında bir şey olur mu bilmiyorum. Gürleştirmede daha onun içinde göremedim. Şu an hafif hafif bir var. Yine bir usturayla deneyeceğim. Bakalım. Eğer memnun kalırsam çok güzel bir şeyden kurtulmuş olacağım. Çünkü benim sinüzitim var, alerjim var. İple alıyordum ben biliyorsunuz. Aldığım zaman sürekli bir burun akıntısı, bir göz yaşarması falan yaşıyordum. Ve yoğun yaşıyordum ben dediğim gibi sinüzit olduğu için. Ama eğer bu beni, yani bu işe yararsa beni inanılmaz derecede kurtaracak diyebilirim. Bu arada Türk kahvesi içeceğim. Bu ara ben bir bu LifeGen'in, şöyle göstereyim. Hatta bundan bahsetmiştim. Bunun kahvesini kullanıyorum. Çok hoşuma gitti. Kolajenli bir kahve. Kolajeni kim sevmez? Kahvede seviyorken niye kolajenli olmasın dedim ben de.
Tadı da hoşuma gitti. Normal kahve yani. Şöyle içini nasıl göstereyim? Şöyle görünüyor mu ki? Şu şekilde. İçinde bir porsiyonluk var. Normal bir böyle bir tane fincana. Hatta benim fincanım biraz büyük biliyorsunuz. Ona rağmen bana yeterli geliyor. Ben buram buram yoğun şeyi sevmediğim için. Ama kahveyi seviyorum. Ve bunun kolajenli olması çok güzel. Aşık olduğum makinelerimden biri. Türk kahvesi makinesi biliyorsunuz. Bunu da söylemiştim. Benim söylemediğim bir şey kaldı mı acaba? Neyse, bu kolajenli kahveler çok hoşuma gitti. Lezzeti de güzel. Hatta size şöyle serisini göstereceğim. Şöyle normal hazır kahvesi de var. Böyle Türk kahvesi var. Ve böyle filtre kahvesi de var. Üçünü de çok beğendim. İçeriğinde ne kadar var bilmiyorum. Bunda yedi tane var, on iki gramlık. Bunda on dört tane var, dokuz gramlık. Bunda da yirmi sekiz tane varmış, dört gramlık. Kolajen ne kadar var? Bakmıştım ama. Yağ falan hiç yok zaten. Karbonhidrat sıfır nokta yedi, şeker hiç yok. Protein iki nokta iki, bir fincan için dört diyor. Yani bir fincan için R O. Vallahi çok güzel ya içeriği bu arada. Hmm. Kavrulmuş öğütülmüş kahve çekirdeği yüzde yetmiş sekizmiş. Hidrolize sığır kolajen peptitleri yüzde yirmi ikiymiş. Türk kahvesinde güzel oran yüzde yirmi iki. Bu çözülebilir kahve yüzde yetmiş beş, hidrolize sığır kolajen peptitleri, peptitleri yüzde yirmi beş. İyiymiş aslında ha. Kavrulmuş öğütülmüş kahve çekirdeği yüzde yetmiş beş, hidrolize sığır kolajen peptitleri yüzde yirmi beş. Bu yüzde yirmi beş, bu yüzde yirmi iki, bu da yüzde yirmi beş. Bence güzel oranlar ama bir kutuda mı toplam yoksa bir fincanda mı onu bilemiyorum. Bence bir kutudur, bir fincanın da yüzde yirmi beş olması. Ama iyi yani. Hiç vücudumuza girmemek açısından iyidir. Normal Türk kahvesinde sanki kolajen mi içiyoruz? Paket paket bitiriyoruz. Ya da filtre kahveleri. Böyle en azından yüzde yirmi iki, yüzde yirmi beş vücudumuza giriyor herhalde. Her bir fincana da düşsün. Atıyorum yüzde iki, yüzde üç. on dört tane varmış işte, matematiğim de hiç iyi değildir ki benim. yüzde yirmi iki, on dört fincana pay et mesela. Olabilir. Mantıklı.
Şeyini de göstereyim size. Bu arada köpüklü yani, bir farkı yok. Şöyle köpüklü yani, bildiğin Türk kahvesi mis gibi, bir farkı yok yani. Bayıldım ben. Tavsiye ediyorum bebişlerim. Ben şimdi kahvemi içeyim barisi. Yine bakımda görüşürüz. Ara ara gül cemalimi gösteririm size. Kamera gördüğü an kaçıyor ya. Bir hayvan bu kadar mı sevmez kamerayı? Şunu diyecektim. Normalde Lady klimada uyumayı hiç sevmez bu arada. Klima havasını sevmez. Doğal serinlik sever benim gibi. Ama o kadar sıcak ki bu aralar. Çöl sıcağı mı gelmiş nedir bilmiyorum. Artık yakıyor yani, kavuruyor bildiğiniz. Böyle birkaç saat hatta tam böyle revaj oluyor. Artık klimasız Lady duramıyor. Düşünün yani, klima açtığım an Lady orada. Hiçbir yere fırlamıyor, hiçbir yere çıkmıyor. Direkt klimanın olduğu yere geliyor. Klimayı gerçekten çok sevmeye başladı benim kedim bile, düşünün. Sizle konuşurken kapı çaldı, kargom geldi. Çok meraklıyım. Ne geldi acaba? Çok merak ediyorum. Bakar mısınız? Kapı çaldığı an başımda. Meraklı merak. Bizim evde meraklılar bitmiyor. Dur bakalım ne gelmiş. Öncelikle yüzümü bir yıkayacağım ben. Çünkü buralarımda bir işlemler yaptım. Benim bu T bölgem, özellikle çene bölgemde ufak ufak yağ butonları çıkabiliyor. Minyum deniyor galiba. Özellikle yaz mevsimlerinde bu yoğun bir şekilde olabiliyor. Ben şimdi oraları temizledim. Elimdeymişken. Cildimde hafif böyle gene yağlanmış biraz par- parıltı vardı. Kur, bu arada karma bir cildim var benim. Yazın biraz daha yoğun oluyor bu. Akdeniz bölgesinde yaşadığım için. Şimdi böyle bir ürün almıştım ben. Bella Kozmetik. Şey, Kore markası bu arada bu arkadaşlar. Çok güzel bir ürün. Şöyle bir siyah yüz yıkama jeli bu aslında. Maske değil. Bunu köpürterek uyguluyorsunuz. İçinde aktif kömür var zaten. Bu yağlanmayı alıyor. Gözeneklerinizi böyle içerisini temizliyor. Ben hazır açmışken mesela bununla iyice oraları falan köpürteceğim ki tekrar bir yağlanma olmasın. Gözeneklerimde biraz daha matlık oluştursun diye. Daha sonra zaten nem maskesi vesaire yapacağız. Biraz bunu kullanacağım. O yüzden temiz cilde hatta maske uygulaması yapalım daha iyi olur diye düşünüyorum. Şu şekilde siyah bir şey zaten. Şöyle de göstereyim tekrardan. Şimdi bunu böyle cildime süreceğim. Zaten dediğim gibi açılmışken gözeneklerim masaj yaparak uygulayacağım. Siyah bir şey gördüğünüz gibi köpürüyor iyice. Şu alın bölgeme de biraz yapayım. Böyle bir iki tane uğraştım sadece ama özellikle çenemde, bir de şu kulak kenarlarımda çok oluyor benim, sebebini bilmediğim bir şekilde. Ha, iyi bir şey aslında bu. Yüzümün ortasında bir şey olmuyor. Görünürde hiçbir şeyim yok. Çok şükür böyle ergenken de, ergenlik dönemimde de daha doğrusu sivilce vesaire hiç atmadım ben.
Cildimde hiç sivilce çıkmadı. Sadece mevsimler, mevsimsel işte şöyle minyumlar oluşabiliyor. Onları da temizliyorum. Ay yıkadım. Saçım başım dağıldı, ıslandı ama ıslanırsa ıslansın. Ay, zaten bakım yapıyoruz da. Rahatladım valla. Bakın çok güzel yağ dengesi yapıyor ve bunu yaparken de cildi kurutmuyor. Yani cildim gerilmiyor şu anda. Kurumuyor. Bakın yumuşacık oldu hatta, biliyor musunuz? Ay inanılmaz, dokunmanızı isterdim yani yüzüme. Hem matlaştırıyor, hem yağ dengesini alıyor, hem de yumuşacık yapıyor bunu yaparken. Kurutmuyor asla. Ay çok güzel oldu. Bayılıyorum bu ürüne. Tabii Kore ürünleri biraz maliyetli ama bunun fiyatını hatırlamıyorum. Ama çok güzel bir ürün. Kesinlikle devamını isterim. Biraz daha büyük yapabilirlermiş. otuz mili bir şey. Ama etkili, gördüğünüz gibi küçücük alıyorum. Bütün yüzüm köpürüyor. Neyse diğer şimdi bakımlarımıza geçelim. Ay şu saçıma bakın. Ya millet vloglarda böyle çok güzel makyajlı saçlı başlı çıkıyor da şimdi bakım videosunda ben onu ne yapayım değil mi? Bir de ne bileyim doğalız, doğal olalım işte. Evde nasılsak öyleyiz. Şu an evdeyim sonuçta. <laughs> Hadi öbürüne geçelim. Evet, yüzümü temizledim, matlaştırdım. Çok da güzel oldu. Arındı diye düşünüyorum. Hafif hafif isiliklerim çıkıyor benim bu ara. Büyük ihtimal sulardan. Çünkü bu ara sularda kirlilik varmış. Ve ben de her gün zaten yıkanıyorum ve günde hatta iki kere bile yıkanıyorum. Cildimde böyle isilikler çıkmaya başladı. Ay ne kadar temiz oldu çenem. Vallahi güzel oldu. Biraz hafif böyle şişlikler var uğraştığımız için. Onlar da iner diye düşünüyorum. Ee, ilk başta şöyle yapalım. Kaşlarımızı falan alalım. Daha sonra bu tırnak ojelerimi falan sileceğim. Değiştireceğim artık. Ondan sonra da maskelerimizi, el maskelerimizi, ayak maskelerimizi yapalım. Bakalım, böyle kısa olsa da güzel bir video olacağını düşünüyorum. En azından arınıyoruz. Yavaş yavaş rahatlarız. İlerleye ilerleye rahatlıyoruz ya biz, öyle yaparız. Şimdi ben şöyle işte dediğim gibi kaş usturaları var. Böyle iki tane denemek için almıştım. Bunları bir deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Uzun bir aradan sonra deneyeceğim. Yani bu yaklaşık bir hafta kadar falan oldu. Çok fazla kaşlarım çıkmadı ama bunu tavsiye ettiler dediğim gibi bir kere denedim. Hoşuma gitti, gitmedi değil. En azından alerjimi tetiklemedi. İple falan alıyordum ben. Çok korkunç oluyordum dediğim gibi. Ama bu sefer iyi olacağımı düşünüyorum. O yüzden başlayalım ya. Çok konuşmayalım. Başlayalım. Cımbızımı çıkarttım. Ben çıkartmışım. Ne çıkarttığımı bile bilmiyorum. Bu arada kaşlarım şu şekilde görünüyor mu? Bilmiyorum. Şu kadar daha çıktı ama temizlenmesi gerekiyor. Öncelikle kalın olan yerleri, yani kalın kılları cımbızla alacağız tabii ki. Ben bunun için ayna kullanacağım.
Bu arada kaş modelimi şöyle yaptım. Yani buradan hafif geliyor ya, buraya doğru biraz inceliyor. Bu hem kalkıklık sağladı gözümde. Hani biraz inceldiği için kalkıklık oluşturdu. Hem daha hoş bir diri genç bir görüntü yaptı diyebilirim. O yüzden hoşuma gitti. Çok çok aşırı kalın kaşları sevmiyorum ben. Çok ince kaşı da sevmem ama bir ara bir kalın kaş modaydı ya, herkes böyle bildiğin yüzünün yarısı kaş gibi gezmeye başlamıştı. O da hiç hoşuma gitmiyordu. Ve ben hiçbir zaman öyle yapmadım yani. Ama şey güzeldi ya. İlk kaşınızı aldığınız zaman hatırlıyor musunuz? Sıfır kaş ya. Böyle almıştım ben. İnanılmaz güzeldi ya. İnanılmaz güzel. Ondan sonra da zaten ya dökülüyor ya işte azalıyor vesaire. Şey oluyor. Yani ilk kaş gibi olmuyor. Hiçbir zaman. Daha sonra kaş tarağımla keseceğim önce. Sonra da dediğim gibi kaş jileti kullanacağım. Ben şöyle bir şey öğrendim bu arada arkadaşlar. Asla böyle aşağı tarayıp da kaşınızı kesmeyin. Her zaman yukarı doğru şey yapın. Bir de e, böyle kalkık kaşlarınız varsa böyle yüzeyden, böyle üstünden böyle hafif hafif alın. Öyle daha fa- sağlıklı oluyor. Yani böyle aşağı sarkıtıp aşağı tarayıp daha doğrusu kesmektense kaşınızın şeyini bozmamış oluyorsunuz. Şeklini ve e, dinamiğini ya da çıkış yönünü diyeyim. Şimdi bunu da yaptığımıza göre usturaya geçelim. Çok aşırı usturalı bir şeyim kalmadı açıkçası ama bu iple aldığımız ince inceler var ya, onlar için iyi. İzlediğim kadarıyla söyleyeyim. Yukarıdan aşağı yapıyorsunuz. Asla yan, aşağıdan yukarı gibi kıl tüylerinin yönünü değiştirecek bir şey yapmamanız gerekiyor. Şöyle hafif. Bence alıyor ya. Çok güzel, baksanıza. Pratik. Şu üstleri alacağım. Evet, bitti bile kaşım. Bu kadar. Bitti. Tertemiz olduk. Şimdi onları alacağım. Hı? İki dakikada tertemiz olduk. Çok güzel oldu. Bu kadar benim kaş bıyığım. Bitti bile. Çok mutluyum. Hiç uğraşmıyorum. Hiçbir şekilde de bir şey olmuyor işte. Vallahi ben bunu kullanırım böyle giderse. Çok ciddi söylüyorum. Benim için şahane oldu. Hemen ama şimdi bunu kullanıyoruz ya, jilet kullandık ya arkadaşlar. Yine de bu cilt yani. Bir krem mrem, bir nemlendirici bir şeyler mutlaka yapın. Ben şimdi maske yapacağım için zaten şu an krem sürmeyeceğim. Tırnaklarımı bir ufak törpüleyeceğim. Ben her zaman yine de biraz üstünden geçiyorum. Normalde stiletto kullanıyorum ben tırnaklarımı ama bu sefer küte dönüştürdüm açıkçası. Küt kullanıyorum. Ama benim kütüm biraz değişik oluyor. Elinizi kibar göstermek istiyorsanız böyle geniş çaplı bir küt yaparsanız kaba ve şey duracaktır. Yani büyük büyük görünecektir. Ancak şöyle benimki gibi hafif böyle uçlardan Daraltıp küt yapar iseniz biraz şey tarzı gibi düşünebilirsiniz bunu. Balerin tarzı gibi daha doğrusu düşünebilirsiniz ama balerin bir tık daha böyle üçgen küt bitiyor. Benim biraz daha geniş ve küt bitiyor dediğim şey. Bu daha kibar gösterecektir elinizi. Benden size tavsiye. Evet vallahi tırnaklarımı hallettim. Yine başıma geçirdim. Çünkü maske yapacağız. Saçımın başımın önüne gelmesini istemiyorum. Birazcık bir yüzüme arındırmak için tekrardan şundan kullanacağım ki H iki O'su bu Bioderma'nın, çok seviyorum. Gördüğünüz gibi kocaman kocaman alıyorum ve bitirdim. Şimdi ben yaptığım ankette şu üçünden hangisini yapayım dedim. Gönlümde kolajen vardı, ne yalan söyleyeyim. Ama herkes demiş ki anti-aging bunu kullan demişler. Bu kolajenliydi. E, kolajenli ve jeju sulu. Bu da yine jeju sulu ve hidrolik asitliydi. Kırışıklık karşıtı, probiyotik ve anti-agingli bir maskeydi. Herkes bunu söylemiş. İyi hadi dedim, sizi mi kıracağım, bunu yapalım. Bu arada bunları ben Watsons'tan indirimde almıştım. Böyle maske indirimlerine giriyor. yedi T L ile on T L arası bir şeydi bunlar. Hemen aldım. Mutlaka deneyin derim. Kore ürünü. Bunu ilk kez deneyeceğim. Dur bakalım nasıl olacak, nasıl çıkacak. Önce ayaklarımızı mı yapsaydık? Önce ayaklarımızı yapalım. Sonra bunu yapalım. Bu da yine Benevshop muydu? Benevshop'tu galiba. Oradan aldığım gene Kore maskeleri. Ben bunu bir önceki videomda da hatta yedeği vardı, kullanmıştım. Çok güzel gerçekten. Çok aşırı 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 memnun kaldım. Tavsiye ediyorum, mutlaka edinin. Zaten bunda bir çift, bunda bir çift çıkıyor. Bedenleri var böyle small, medium, işte büyük vesaire diye bayağı bedenleri var. Ben small kullanıyorum tabii ki. Göstereyim öncelikle size. İçinde bu arada ürün krem gibi, yıkamanıza gerek kalmıyor. Böyle çorap giyiyorsunuz. Çok tatlı pembe pembe ve böyle de yanında bantları var. Hani böyle bileğinizden bantlayabilin diye. Şu şekilde ayaklarımı yaptım ben. Böyle tutturuyorsunuz işte çorap gibi gün boyu böyle gezeceğim birazcık. Evet, yüz içinde bunu söylemiştiniz. Hemen yüzümüzü yapalım. Bakalım İnşallah güzeldir. Çok merak ediyorum bunu. Sayenizde ilk bunu deneyeceğim. Oo, bu çok yoğun bir şey yalnız bu. Aşırı yoğun hem de. Bakar mısın? Ve aşırı aşırı. Ay, jelimsi bir şey. İnşallah ben bunu açabilirim. Bu nereden açılıyor ki?
Yalnız ama hem inanılmaz güzel kokuyor. Ne koktuğunu tam kestiremedim ama hafif şekerlimsi. Hem de bayağı yoğun. Şimdi elimizi yapacağız ama ben bir elimi yapacağım önce. Ay koyamadım ki. Ben bir elimi yapacağım ki öbür elimi çünkü kullanamıyorum o zaman. O zaman kamerayı falan kapatamam. Böyle elimize geçiriyoruz. Eldiveni geçir gibi. Ay çok güzel. Allah'ım bayılıyorum. Bunun pratikliğini bulmuştum ben. Bantlar çok keskindi çünkü ve eldivenle hareket edemiyordum. Eldivenle biraz hareket edemiyorsunuz gerçekten. Şuradan köşeden yapıştırıyordum. Bakın şimdi yönteme. Şuradan da tam yapıştıramadık. Şuradan da şöyle sarıyordum. Çok sıkı yapmanıza gerek yok zaten. Heh, bitti. Bu kadar. Şimdi ben diğer eli de yapacağım. Sonra maskelerimizi beklemeye geçeceğiz. Öpüyorum o zaman şimdilik. Bekleyin, görüşürüz artık. Evet, şimdi yüzüm kurudu gibi, ellerim de yeterli. Çıkartacağım ellerimi. Masaj yapacağım. Sonra yüzüme biraz elektrikli e, masaj aletiyle bir geçeceğim üstünden. Ondan sonra da artık oje falan süreriz. Bakımlarımız okey. Ay pamuk gibi oldu, bakar mısın? Kırışmış biraz doğal olarak. Evet, şimdi bu çalışırken üstünden şöyle biraz geçmek istiyorum. Kurudu gerçi bayağı ama olsun. Sonra yüzümde iyice yedirip tekrar yaparım. Ay çok güzel, nasıl inmiş yalnız kağıt. Şöyle elimle masaj yaparak iyice yediriyorum. Göz kapaklarıma falan da gelmiş ama bir şey olacağını sanmıyorum. Göz kapağım da nem kazanır. Kırışıklık karşıtı sonuçta. Ona da bir şey olmaz diye düşünüyorum. Çok güzel hissediyorum. Şimdi ayaklarımı da çıkartacağım. Onu içeride çıkartayım. Oje falan süreriz. Güzel bir bakımımızı sonlandırırız diye düşünüyorum. Ay kendimi çok güzel hissediyorum. Şu ayaklarımı da çıkartayım. Her yerim kırışmış. Şöyle göstereyim şimdi. Yapacağım oje şu. Neon tonunda bir oje süreceğim. Üstüne de bu oje açıcı ile e, pembeden bir dalgalar yapmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? En sonunda da zaten üçte yine parlatıcı kullanacağım. Top coat diyebiliriz. Ben Aytenli Kozmetik'ten bunları almıştım. Gerçekten çok güzel kalıcılıkları var. Bir hafta kadar hiç bozulmuyor. Normal oje bu arada. Bu kalıcı oje değil arkadaşlar.
Bunu kullanacağım şimdi. Ya ben bir şey yaptım. Nail art'a o kadar daldım ki size çekmeyi unuttum. Şu şekilde. Söyleyeyim o zaman yani. Zemine bunu sürdüm. Daha sonra şöyle aparat <laughs> yapmıştım kendime, ilaç kutusu. Bir tarafına pembeyi, bir tarafına da şu e, Kalyon'un oje açıcısını kullandım. Önce pembeyi sürdüm. Sonra oje açıcısıyla kenarlarını açtım ki damarsı bir görüntü oluşsun diye. Yer yer uyguladım. Ve şu şekilde bir mermerimsi damarlı bir desen oluştu. Şimdi üstüne bir parlatıcı geçeceğim. Sonra size görüntüsünü gösteririm. Evet, böyle güzel bakımlı bir video oldu. Tatlı bakım, çok abartmadan güzel bir bakım yaptığımızı düşünüyorum. Tırnaklarıma bayıldım. Gerçekten çok güzel oldular. Şimdi itiraf edelim, kabul edelim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi eksik etmeyin. Instagram hesabımdan da bırakıyorum. Takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yapamıyorum artık, tırnaklarım kurumadı tam. <laughs> Hoşça kalın.